Manchester United'ın en iyi transferi kim?
Bakalım kim?
Dwight Yorke mu, Andy Cole mu?
Hadi buyur. <laughs> Böyle başlamak çok adil değil ya. Yorke attırırdı, Cole atardı. Cole diyelim.
Andy Cole mu, Jaap Stam mı?
Tabii ki de Cole.
Andy Cole mu, Paul Pogba mı?
İlk sezonun altına Paul Pogba diyeyim.
Pogba mı, Rio Ferdinand mı?
Hadi buyur. Rio Ferdinand elbette.
Ferdinand mı, Juan Sebastian Veron mu?
Ferdinand'dan devam.
Ferdinand mı, Rafael Varane mı?
Elbette Ferdinand.
Ferdinand mı, Angel Di Maria mı?
Di Maria benim hayatımda çok çok özel bir karakter. Çok seviyorum kendisini. Hakkı veremeyen isimlerden biri ama bunu söyleye söyleye de hakkını verdik. Yani Ferdinand karşısında seçilmese dahi ben burada kendi adıma Di Maria demek istiyorum.
Angel Di Maria mı, Casemiro mu?
Di Maria tabii ki de.
Di Maria mı, Robin van Persie mi?
Robin van Persie.
Robin van Persie mi, Bruno Fernandes mi?
Yani bu en çok iddia ettiğim şeylerden biri. Sir Alex Ferguson sonrası bence Manchester United'ın en iyisi, lideri Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes mi, Dimitar Berbatov mu?
Uf, Bulgar şekeri çok severim. Tottenham için de çok önemlidir. Ama Bruno Fernandes demek istiyorum.
Bruno Fernandes mi, Ruud van Nistelrooy mu?
Hayattaki en sevdiğim forvetlerden biri Ruud van Nistelrooy.
Ruud van Nistelrooy mu, Wayne Rooney mi?
Bıraktığı etki onu bambaşka yerlere götürdü. Wayne Rooney bence bu anlamda camianın evladı olduğu için Van Nistelrooy'un üzerinde.
Wayne Rooney mi, Cristiano Ronaldo mu?
<laughs> Yani ne denebilir ki? Yani ne denebilir ki? Camianın evladı olsanız da Ronaldo gelir ve o unvanı sizden alır. Kesinlikle Manchester United tarihinin gelmiş geçmiş en iyi transferi Cristiano Ronaldo.